Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar. altı on üç Ekim haftası kahve falımızda neler var? Bu hafta bizi kahve falımıza göre neler bekliyor? Sizler ve kendim için niyetlendim. Umarım güzel bir hafta geçiririz. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta olur diyelim. Ve hemen şöyle bir açalım. Güzel bir haftaya hazır mıyız arkadaşlar? Evinizde ne kadar çok bitirmeniz gereken iş var. Ama çok güzel bir para geliyor arkadaşlar haneye. Oh be diyeceğiniz bir para. Güzel bir parayı böyle kucaklamış görsellerinde çıkıyorsunuz. Haneden başlayacağım. Şöyle göstereyim gene ama. Öncelikle haneden başlıyorum. Neden? Çünkü güzel bir para geliyor haneye. Şimdi bulunduğunuz yerde e, aslında pazartesi demeyeyim, biraz pazar günü diyeyim. İlişkiler içinde biraz ufak tefek tartışmalar var açıkçası. Ayağımıza dolanan bir kişi sanki bizi ayağımızdan tutmuş, gitmemiz, yapmamız gereken bir konuda engeller çıkartıyor. Bir şeyi çözmeniz lazım ve pazartesi eliniz kocaman olmuş, bir yöne doğru elinizi uzatmış görünüyorsunuz. Bu aslında hanede parasal konularda sizi sekteye uğratan, yani zorlayan bir kişiyle yapacağınız bir mücadele ve sonrasında almak, yapmak, çözmek istediğiniz parasal bir konuyu çözeceğinizi gösteriyor. Ama bu hani iş, güç, para, evet diğer taraf, ama haneye gelecek güzel bir parayla birlikte hanede güzel bir aydınlanma görselini de ifade ediyor. Pazartesi ayaklar bir bir yerde, bir bir yerde. Yani gitmeli gelmeli bir konu, bir mevzu, bir koşuşturma, bir işi tamamlayıp bir parayı alma gibi durumunuz söz konusu olabilir. Çok temiz, güzel bir para görseli var çünkü. Burada aslında e, iddialaştığınız, bugün yarın olur mu, çözülür mü dediğiniz bir konunun da çözülmesi ihtimali çok yüksek. Artı hanenin beklediği bir evrak varsa şayet bu evrak da pazartesi bilemediniz, salı günü ki yoğunluk salı günü olarak görünüyor. Net olarak hanenize oturur görselleri var. Bir koşuşturma sonrası ve hep bir şeyleri halletme. Bakın dikkat ederseniz parça parça konuları halletme görselleri var. Ve şurada da bir yılan görseli var. Bu şimdi yılan evet ama e, çevresindekiler onun daha çok nasıl bir yılan olduğunu bize ifade edecek. E, şimdi burada baktığımız zaman çarşamba günü e, bu yılan görseli bir kuşa da biraz andırabilir. Bir yılanı da andırabilir. Çok da sevmediğimiz aslında yılan diyebileceğimiz bir kişiden bir haber gelebilir. Ve bu haber aslında e, kısa kısa gelecek iki haberi de ifade ediyor. Biraz kafamızı karıştırabilir. E, bir de gene parantez içinde söyleyeyim ama bir hastalık haberini de ifade eder. Bu çarşamba günü e, hanenizde çok büyük olmamak kaydıyla bir rahatsızlığı ya da e, yakın çevre yalnız, hani böyle e, hani evliyseniz anne baba, eş anne babası, kardeşler gibi düşündüğümüz bir yakın çevreyle alakalı bir sağlık sorunu, çok da uzamayacak bir sağlık sorunu ama alma haber alması ifade edebilir. Yılan aynı şekilde sağlıktır da.
Ve burada e, ikilemde kaldığınız kısa bir yola gittiğiniz görselleri de var. Şimdi baktığımız zaman burada e, yılan olarak değerlendirecek olursam da çarşamba günü sevmediğiniz, çok da önemsemediğiniz, olmasa da olur dediğiniz bir kişiyle alakalı bir haber ya da bu kişinin sizinle iletişime geçmesi durumunda söz konusu olabilir. Buraya kadar ilişkilerde aslında pazartesi, salı ve çarşamba, yani birlikteliklerde diyebileceğimiz alanda çok fazla sorun ve sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Falımıza göre aslında tüm bir hafta çok büyük sorunlar, sıkıntılar yaşamayız. Dış, dış kaynaklı konular, dış kaynaklı mevzular hanemizde daha aktif olur görsellerinde çıkmış. Perşembe günü yalnız diş ağrısı görselleri var arkadaşlar. E, diş konuları, çene, diş, ağız konularıyla alakalı sorunlar çıkabilir. Gene bir sağlık görseli çıkmış burada. E, yani burada düzlem, bir düzlem görseli var. Bitirmeye çalıştığınız, yarım kalmış bir diş konusu da gene gündeminize gelebilir. İlişkilerde gene sakinlik var. Artı e, Perşembe günü için diyebileceğim elinizde, daha doğrusu önünüze düşmüş bir asa, kontrolün ve gücün sizde olduğu, kontrol edebileceğiniz bazı ufak tefek karışıklıklarla e, git geldi mücadele edebileceğiniz alanları gene bize gösteriyor. Alt bant yol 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 arkadaşlar. Çarşambadan sonraki çarşamba da dahil. Kısa mesafe git gel git gel çok yapılabilir. Çok dışarıda işiniz olabilir. Bunları haneden çık, hallet gel, çık, hallet gel gibi durumlarda söz konusu olabilir. Hafta sonu için e, temiz görseller çıkmış. Alt bant üç konu gene evinizde bitirmek istediğiniz, evinizdeki kişilerle alakalı bitirmek istediğiniz bazı konuları da ele alabilirsiniz. E, ilişki dersek de şayet, ilişkide şöyle söyleyeyim, e, Perşembe günü mesela e, karşınızdaki kişinin e, ailesi ya da yakın çevre erkek, ailede erkek ya da yakın çevre erkek bir kişiyle sorun yaşayabilir görselleri var. Çok kolektif ama gene gördüğümü söyleyeyim. Onun sorunlarıyla ilgilenme gibi bir durum söz konusu olabilir. Onun aile konuları belki de gündemde olabilir. Ama burada e, yöneten siz, yönetilen o olarak açıkçası görünüyor. Siz üstünü çizip ileriye e, yöneltmeye çalışacaksınız. İletişimde naiflik görselleri var. Çok seviyorum bu görselleri. Çevremizdeki insanların aslında e, sakinliğini sağlayacak bir e, falımız var arkadaşlar. Çevreden etki alıyoruz. Yani bizle alakalı değil de daha çok çevremizdeki insanlarla alakalı konular gündemimize gelebilir. Şimdi bunun haricinde diyor biliyorsunuz, çalışıyorsanız işiniz, çalışmıyorsanız hanenizdeki parasal konularda neler var? Burası gördüğünüz gibi biraz karışık. Bu karışıklık aslında pazartesi günü itibariyle de başlıyor. İki yol pazartesi, salı ve çarşamba üç, bir tanesi de biraz belirsiz ama üç yol, üç başlangıç demek. Bir şeyi ödemek, başlamak ve bitirmek anlamına gelir. İş yerinde bir işe başlamak, bitirmek anlamına gelir. İkili konuşmalarda, karşılıklı konuşmalarda önü açık konuşmalar yapacağınızı, çok büyük sorunlar yaşamayacağınızı gösterir. Burada sadece bir iş yerinde yaşanabilecek karşılıklı kalp kırıklığı yalnız bu görselinde çıkmış. İşten çok. İş yerinde aşk yaşayanların kalbi kırılabilir bir noktada. E, ya da iş yerindeki arkadaşlarla kalp kırıklığı yaşanabilir ifade ediyor bize gene. Burada zaten e, o gün yaşanan bir konu çarşamba günü çözüleceği de görselleri de var. Salı biraz daha sakin, özellikle A harfi görselleri var. Burada konuşma görüşmelerde daha çok A harfindeki olan kişilerle uzlaşma, yol bulma aşamasında olursunuz ki çarşamba gene aynı şekilde başlamış olanların net olarak bittiği bir görsel var. Yani sözün özü, Terazi burçlarının pazartesi, salı ve çarşambası iş ve para olarak sakinlik, dinginlik, huzur içerisinde geçiyor. Ama çarşambadan sonra bir karışıklık var arkadaşlar. Perşembe ve cuma çünkü bulunduğunuz yerde sırtınıza aldığınız yüklerin arttığı, çevrenizdeki insanların çoğaldığı, bu çoğalma ile birlikte böyle göğsümüz kabarmış sanki. E, iş ve para konularında bir haber görseli var ama çok ılımlı bir haber değil açıkçası. Bir haberle birlikte e, biraz etrafın karıştığı, etraftaki işlerin karıştığı da diyebilirim. Karışık bir işin önünüze düşmesi de diyebilirim. Bir karışıklığın içerisinde mücadele verecek görsellerinde çıkıyoruz. Bu mücadelede destekten çok sırtımıza binen insan yükleri var. Yani başkaları için de mücadele etmemiz gereken alanlar önümüzde açılabilir görselleri var. Hafta sonuna doğru aslında onları arkada bırakmaya çalışırken bile hala da cumartesi mesela bir kişi sanki böyle yakamıza sırtımıza gene yapışmış gibi e, hani enerjimizi emmeye çalışan insanlar olacakmış gibi bir hissiyatım da var. Onlarla böyle bir uğraşma, çekil git yakamdan der gibi böyle elini uzatıp e, önünüzdeki açılan o temiz yola geçmeye çalışır görsellerinde çıkıyorsunuz. Gene sözün özü diyecek olursam pazartesi, salı, çarşamba başlangıçlar için evet ama perşembe, cuma hatta cumartesi başlangıç ya da yapılan işlerde sıkıntıya açık alanlarımız var diyebilirim. Pazar günü yol planları yapıyorsanız bir değil iki yol planı görselleri de çıkmış. Ben burayı temiz geçerim arkadaşlar. Bu hafta nasıl sorusunun cevabını aslında burası verir. Buradan ekleyebileceğimiz bir şey var mı dersek. Hane, sevinç gözyaşı hafta sonuna doğru görsellerinde çıkmış. Birliktelikler eyvallah. Gördüğünüz gibi temiz görsellerde. İş, güç, parayla alakalı konularda yol, uzun yol yapacak olanlar için önünüz açık. Sadece çıkıp çıkmama konusunda tereddüt yaşayabilirsiniz. Salı günü uzun yol planları var diyebiliriz. Gene bir H harfi var burada. Hakkari'nin H'si. E, bu H'nin e, şeyi artısı yalnız şu. E, H harfinde bir kişiyle el sıkışma, ortaklık kurma gibi bir durumdan güzel cevaplar alırsınız. Harici için bir şey diyemem diyebilirim. Eğitim hayatıyla alakalı da bir görsel var. Eğitim hayatına para harcanacak görseli var yalnız. Ne kadar güzel orası tartışılabilir tabii ve orada da bir on beş rakamı çıkmış.
Çabucak ödemeniz gereken eğitim masrafı var aslında orada. bir ve beş diyelim biz ona. Evet, bu hafta için gördüklerim bu şekildeydi. Nasıl bir hafta? Güzel bir hafta arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Yani biliyorsunuz kötüye kötü, iyiye iyi diyen bir insanım. Ama e, niyetlerle alakalı güzel haberler alırız. Keyifli bir hafta geçiririz. Ufak tefek sorunlar çıkar ama bu sorunların da üstesinden gelebileceğimiz görselleri var açıkçası. Atlamayacak. Bu hafta bitirir, kapatır defterleri. Önümüze bakarız gibi görünüyor. E, bu haftaki falımızın da sonuna geldik tabii ki. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.